Bugün Murder Mystery oynuyoruz kuzenim Rana'yla. Sesini çıkart. Hadi. Neredesin Rana, neredesin? Allah oyunun kasir ya. Yiv neredesin ya? Nereye kaçtın lan? Ha burada. Arkadaşlar burada burada. <gasps> Aa!
Bıçaklandım. Kalbimden vuruldum.
Ben de. <laughs> Hatun gel neden?
Dolaşacağım.
Arkadaşlar şimdi ben buraya S J S J yazacağım.
Ay ne güzel ölmüşüm. İşte çok güzel ölmüşüm. Aa bu çocuk ne güzel bıçağı var. <gasps> Ben fakir bir
S C S C S C yazdım arkadaşlar bugün. Bruh.
çıkayım kalayım. Şu bıçağın üstüne oturursam şey e, ben oluyorum.
Ee, bizim popomuza girecek.
Hayır hayır yok öyle bir şey.
Aa, Hamza.
Katil olacağım.
Lan burada şey, şeye teklifi mi var? Yoksa.
Bilmiyorum ben. Burada bir sonraki harita.
Bakıyorum.
Ben gizli yere gidiyorum. Eski haritayı geri getirmişler. Oyun bitti.
Ah be.
Evet,
Kazandı arkadaşlar.
çocuğu.
Ben de sevmedim Rana.
Gözüm tutmadı o çocuğu.
Benim de gözüm tutmadı.
Gözüm tutmadı. Onda bir şey var. Ben biliyorum. Gözüm tutmadı.
Kim lan dedi? Ben ona tebrik edeyim.
Ben harita seçeceğim. Bakayım. Mouse ve iki gidelim. Ben niye yalnız başıma kaldım burada?
Tebrikler yazacağım.
Ben niye burada yalnız başıma kaldım? Beni
Tebrikler. Evet, gönderiyoruz.
girdim. Ah. Her seferinde boş bir şey yapıp burayı.
Masumum arkadaşlar.
Masum. Saklanacak yer var.
Rana ilk önce birbirimizi bulalım da.
Ben ana yerdeyim mi? Ana yerde miyim ben? Ana yerde değilim herhalde ben. Bekle.
Ben var ya çok kötü bir yerdeyim.
Kim uçaklandı uçak. Ben şu kapının arkasına saklanacağım.
Rana gel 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 gel.
Ben kapının arkasına saklanacağım.
Evet arkadaşlar çok iyiyiz.
Bence siyahlı kız. Aa evet siyahlı kız.
Arkadaşlar çok güzel bir yerde saklandık evet ya.
Evet başka yer yokmuş gibi kapı. Elin çıkıyor. Başka yer yokmuş gibi kapının arkasına saklandım.
Ay güzel geçti.
Ay. Şerif kim? Şerif öldü herhalde. Şerif geberdi. Şerif'e bir el Fatiha.
Bakıyorum arkadaşlar, bakıyorum. Of.
Hmm,
Çıkalım mı?
çıkmayalım bence.
O Galatasaraylı çocuk bence var ya.
Ay hayır, siyah vardı ya. Aa, Hamza diyen. O gördüm az önce. Şerifimiz de bir esela oldu herhalde. Şerifimiz.
Bakıyorum ben şu an.
Git sen öl ya da sana
Hayır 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 hayır. Geç geç, ikimiz de geçeceğiz. Kazandık.
Katil şu siyahlı kızdı. Bak gösterir şimdi. Bak dedim.
Adam.
Ben de haritalar çıkmıyor.
Adam.
Banka diyorum ben.
Ne diyorsunuz lan karma?
Bu harita kimse bana oy vermedi. Yalnız başıma kaldım. Bu harita gelmiyor.
Ben de verdim arkadaş.
Üf, katil olmak istiyorum şöyle.
Şerifim.
Masum. Neredesin? <laughs> Neredesin? Neredesin? Abi neredesin?
Silahımı alabilir miyim arkadaşlar? Buradayım.
Bak.
Buradayım, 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 buradayım.
Ben kaçıyorum. Bay bay. <laughs> Ne yaparsanız yapın.
Ben vallahi kaçıyorum arkadaşlar.
Senin senin görevin yaz. Hayır sen sen çık dışarı.
Ben de kaçıyorum arkadaşlar.
Sen çık dışarı.
Hı. Vuracağım seni.
Beni vurursan sen de ölürsün.
Evet.
Ölersin sen de.
Kim katil? Arkadaşlar kim katil?
Acaba bunu uçabiliyor muyum? Bir fly yazayım. Şöyle.
Kim katil lan?
Fly. Uçabiliyor muyum?
Aa!
Uçamıyorum aga be. Bir hay yapsam.
Vurduldum. Hop öldüm öldüm.
Ne yapayım? <laughs> Hayırlı olsun. Katil kim? Bana bulsana katil.
Yok katil az önceki şu şeyli var ya. Bıçaklı değil de. Hmm.
Galatasaraylı olan mı?
Yok yok. Oğlum ilk.
Açsana oğlum işte şuradan.
He, dur dur. Sana göstereyim.
Bu benim.
Bu.
Ama <gasps> çok yakında. Çok yakında.
Önünde kanka. Çık çık kanka.
Kanka çok hayır. Oha.
Oğlum çıksana çık. Benim silahımı al, ondan sonra şey yap.
Oğlum ne yapayım?
Kazanıyorum. Ben oturur televizyonumun içinde keyif yaparım arkadaşlar. Fark ettiysen para bile toplamıyorum. Aa, ikimiz mi kalmış? Hayır yok. Ay bak.
Öldürecek kanka seni bence ya. Kerem.
Hmm, bence Galatasaraylı mıydı?
Kerem öldü.
Galatasaray forması mıydı? Ha?
Kerem öldü.
Galatasaray forması mıydı bu?
Hayır.
Neydi?
O bu Galatasaray forması.
Hangi forma?
Kimin lan bu forma? Icardi!
<laughs>
Kerem! Kerem yettik!
Ben ben de kazandım. Ben yaşadım. Benim hakkım nerede?
Senin hakkın yok.
Ölmedim o kadar.
Senin hakkın yok.
Gebermedim. Be- Benim hakkım niye yok? Benim zaferim yok benim. Benim neden zaferim yok abi? Ah. Ya süt baz baza girelim.
Of of.
Süt içelim ha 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 falan. Ne kadar şey olacak. Ne kadar güzel.
Çok şakacısın evet.
Ne güzel, ne güzel.
Bruh.
Ne güzel şaka yapıyorum. Ben, ben, ben çok güzel. Ben çok güzel şaka.
Dedikten sonra bruh demesi.
Ben, ben çok güzel, ben çok
Oğlum nasıl, nasıl oraya girdin lan?
Yaz ya. İy, Allah. Beyni sıfırlanmış. Katil.
Masum, masum.
Masum ya. Ben hiç katil olamıyorum.
Oğlum ben de çok masum olamıyorum. Ay ben de çok masum oluyorum.
Bana Danone, bana Danone Springs'lerde
Aa geldi geldi.
bana da Danone.
Katil bence bu.
Bence de oha.
Bak dedim, dedim dedim.
Oha.
Dedim sana işte.
Danone Springs'lerde de benim hiç şansım var fark etmiyorum.
Zıplıyorum, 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 zıplıyorum. Ya nasıl ölüyorum direkt ben? Aa!
Şarj aleti çıktı. Ben gidiyorum.
Neden direkt ben ölüyorum arkadaş?
Zıplan. Zıplan.
Ya başka bir oyuna girek.
Hayır ya. Dur.
Ya hocam nasıl oluyoruz biz ya? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Bre. Evet.
Ya zıkkımlamı zıkkımlanıp geldikten sonra arkadaşlar.
Hmm.
Burak.
Oha lan senin şeyin güzelmiş lan.
Ha?
Ben de, bende de keşke bir tablet olsa lan. Bu cam mı?
Ha.
İlk defa cam pipet görüyorumdur. <laughs> Annemden hep istiyorum. Almıyor milyoncudan.
Yarısı kırıktı biliyor musun? Milyoncu da almadık ya.
Var.
Milyoncu da var da biz almadık.
Onlar da bazen ağızlarına değdiriyorlar var ya.
Bir gittim yarısı kırıktı.
Evet.
Şimdi, şimdi video ile ne alakası var? Tamam.
Evet, videoya ne alakası var arkadaş?
Bu normalde sütlü kahve.
Oo.
Ama ben bunu beklettiğim için süt olmuş.
Bakayım. Bruh. Arkadaşlar ben nedense hep bugün bruh diyorum yani.
Ay.
Bruh. Aa, Rana seni öldürdüğü yere geldi. Ha.
Ama çok güzel öldüm. İlk ölen bendim. Benim bir şerefim vardı.
Helal. Senin çok güzel bir şerefin vardı.
Şarjım da bitmeye başladı.
Oğlum bu şey kaçmış.
Şarjın kaç?
Bye.
yirmi dört. Çık azıcık ben takayım. Çık. Ben takacağım.
Ya Yusuf.
Benim
Yu Ay Yunus. İşte.
Ya Yunus, Yunus.
Evet arkadaşlar, bizim e, Murder Mystery oyununa Yunus ba Yunus balıkları girmiş. Oğlum boş boş niye sıkıyorsun Yusuf?
Evet.
Oğlum vursana. Oğlum öldürecek. Öldün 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 Yusuf. Yunus. Yusuf mu? Yunus mu? Öldü bak.
Yunus köpek balığı. Köpek. Allah bir gün. Ee, şimdi son tur.
Arkadaşlar ya.
Son tur, son tur, son tur. Son tur, son tur, son tur. Son tur, son tur.
Evet şimdi ee,
Ya benim bıçağım, uçağım niye böyle bunlar gibi değil? Ha?
e, çünkü çok iyi çok kasmadık. Yani onlarınki
Kasmadık değil, paralı herhalde onlar.
evet.
Yani. La la la
Ben Erva diye bir, birisi geldi.
la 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 la. Ya sana bir şey söyleyeyim mi?